Bize gelen bilgilere göre mesela özellikle şeyi sormuş savcı gözaltına alınan isimlere. Böyle Sercan Yaşar'ı falan değil de hani şey dedik ya, tamam kime sattın diye soruluyor torbacıya da ya üsttekiler üste nereye kadar gidecek diye. Şimdi üsttekilerle ilgili de soruşturma yürüyor diyorlar. Çünkü özellikle savcı şeyi sormuş. İki tane isim, bunlar takma isim gibi herhalde. Piyasadaki takma ismi mi artık soruşturmada takılan takma isim mi? Çünkü soruşturmanın gizliliği de var ya, Mask. Bunu Dilek Güngör de yazmıştı. Mask diye bir torbacı, o torbacının telefonundan çıkan görüntü diye, o parti görüntüleri için diye yazmıştı. Bir Mask'ı çok sormuşlar. Tanıyor musun? Nerede görüştün? Ne yaptın diye. Bir de Gio diye bir isim. Yani savcılık da bu iki isim üzerinden yürüyor deniyor. Onun için genişleyeceği bu olayın düşünülüyor. Tabii bir de bir liste meselesi var. Bu Kasım Garipoğlu gözaltına alınanlardan bir tanesi, şoförünü almıştı savcılık ve şoförü konuşmuş anlaşılan. Şimdi bu tip soruşturmalarda özellikle hani bu tip şoför gibi çalışanlar sorgulandığı zaman soruşturmada çok merhale kat edilebiliyor. Çünkü bu tip yani şoför sonuçta ne bileyim ne kazandığı bellidir, şeyi bellidir. Bir de yıllarca bu tip adamların kahrını çekmiştir yani. Anlaşılan pek çok kişiyi getirmiş götürmüş. Çünkü konuşmalarından anladığımız aman bu isimlere ayrı ihtimam gösterilsin denmiş falan. Bu isimler getirilmiş götürülmüş, hediyeler organize edilmiş bu isimlere falan, acayip bir çark. Şimdi şoför diyor ki Garipoğlu yaklaşık 15 günde bir parti veriyordu. Yalıda yapılan partiler dışında eskort olarak tabir edilen kadınlar çağrılırdı. Gio lakaplı kişi, bak Gio bu şeye de sorulmuş, şoföre de sorulmuş. Tanımadığım bir kişi diyor. Bu şahsın yapılan partilerde uyuşturucu ve alkol etkisinde olduğunu görmüşlüğüm vardır diyor. Bize bildirilen liste dışında isimler olduğundan eskort olduklarını anlardık. Kasım Bey yalıya gelen ve eskort olduğunu bildiğimiz kadınlara esasen bizim muhtemizde bulunan harcırah hesabından para göndermemizi istedi. Ne oluyor? Diyelim ki bazı isimleri artık bürokraside, artık neredeyse yargıda. Onu göreceğiz soruşturma ilerledikçe. İş dünyasında eli kolu her yere uzanan isimleri getiriyorsun, ağırlıyorsun. Uyuşturucu sunuyorsun, kadın sunuyorsun. Bunu karşıda bunu niye yapacaksın? Hayrına mı yapacaksın bunu tırnak içerisinde? Hayır. Bunu bir nüfuz elde etmek için yapıyorsun aslında. Onun için deniyor yani bu soruşturmanın ucu çok acayip yerlere gidebilir diye. Ha, gidebilen yerler var, gidemeyen yerler. Asıl bir mesele de o. Mesela bugün hakikaten Timur çok güzel yazmış Bir Gün Gazetesi'ndeki köşesinde Timur Soykan. Bir de diyor dokunulmayanlar var diyor tabii. Kamu da bu işin üzerine ne kadar gidecek? Devletin içinde bakalım ne kadar gidecek. Şimdi bu tip böyle hani ikinci sınıf sosyetenin üstüne gitmek falan tabii görece daha kolay. Ama asıl oraya uzayacak mı diyor Timur. Bütün tabii Türkiye bir yandan da o yüzden bu operasyonun nereye kadar uzayacağını izliyor.